Gel oğlum, seninle şu meselesini bir daha konuşalım.
Baba daha önce konuşmuştuk. Bu konunun kapandığını sanıyordum ben.
Konuştuk ama oğlum bir daha değerlendirelim. Yurt dışı. Bak elimizde fırsatları kaçırmayalım. Her zaman gelmez bu imkanlar.
Baba beni neden anlamıyorsun? Benim bütün arkadaş çevrem burada. Bütün çevrem burada. Ben burada okumak istiyorum.
Ama oğlum bu imkanı da değerlendirelim, kaçırmayalım. Burs çıktı. Bak okumanı istiyorum.
Baba,
Ailen de senin orada okumanı istiyor.
senin
Eğitimini orada almanı istiyoruz.
Baba senin hiç mi hayallerin yok?
Tamam oğlum, bu konu bitmiştir. Yurt dışında eğitim alıyorsun.
Baba bir gün sen de beni anlayacaksın.
Hayır hayır.
Anlayacaksın.
Hayır, bu konu kesinlikle kapalı. Yurt dışında eğitimini alıyorsun.
Anlayacaksın.
Ee, Türkiye'de öğrenci olmak harika. İnsanları cana yakın. Eğitim seviyesi de çok kaliteli. Öğrenciler de çok yardımcı oluyor her konuda. Yemekleri de güzel. Yani gezilecek tarihi yerleri de çok var.
Türkiye'de öğrenci olmak çok güzel.
Hangi bölümde okuyorsun? Nereden geldin?
Kamu yönetimi okuyorum. Litvanya'dan geldim.
Güzel. Peki sen?
Ben Yugoslavya'dan geldim. Uluslararası ilişkiler okuyorum.
Çok güzel. Sen?
Ben de uluslararası ilişkiler okuyorum. Ben Türkiye'liyim. Ya, Türkiye'de öğrenci olmak çok e, güzel bir duygu. Değişik bir ülke burası. Benim e, ülkemde sistem biraz daha kolay. Burası biraz daha modernleşmiş. Yani eğitim sistemi anlamında biraz daha modern bir yer.
Evet.
Bence çok güzel Türkiye'de okumak.
Her şeyiyle çok güzel. Burada e, yeni arkadaşlar ediniyoruz. E, çok memnunum. Arkadaşlarım her şeyiyle bana destek oluyorlar. Güzel.
Yardımcı olmak ister misiniz?
Üzgünüm, acelem var.
Türkiye'de öğrenci olmak harika bir şey. Ben Roma'dan geldim. Türkiye mükemmel bir yer.
Türkiye'de öğrenci olmak mükemmel bir duygu. Hatta ben size öğrenciliğim yıllarında geçen güzel bir anımı anlatayım.
Durgunsun bu aralar, bir şey yok inşallah.
Yok ya, iyi.
E, var var bir şey, durgunsun bu aralar. Anlat istersen bana. Anlat kardeşim, bana anlatmayacaksın da kime anlatacaksın? İyi gelir belki, anlat.
Annem hasta ya.
Hayırdır, nesi var annenin?
Ameliyat olması gerekiyor. Para lazım.
Ha, maddi durumda falan sıkıntın var.
Para lazım.
Hatta ben size e, öğrenciliğim yıllarında geçen güzel bir anımı anlatayım. Mükemmel bir duygu. Olmak mükemmel bir duygu.
Para lazım.
Ee, yardımcı oluruz ya, belki bakalım bir arkadaşlarımıza falan.
Tamam oğlum tamam. Sen dediğin gibi olsun.
Ve babam çocukluk arkadaşını görünce eğitimime ülkemde devam etmeme ikna olmuştu.